Böyle daha iyi. Daha iyi, daha iyi. Jölelerim de parlamıyor. <laughs> Hadi. <laughs>
<laughs> Jöle does matter çünkü.
Hadi otur başlayalım. Herkese merhabalar bayanlar baylar. Yeni videoya hoş geldiniz. Çok uzun zamandır istediğiniz bir video yapacağız. Piercing sorularınızı yanıtlıyorum. Dün, dün müydü? Dündü galiba. Instagram'da storylerde size soru cevap açtım ve dedim ki piercing sorularınızı yağdırın. Gerçekten yağdı. <laughs> Aralarından seçemediklerimi özür diliyorum. Çoğunu seçemedik zaten. Ama bir on dokuz yirmi tane seçtik. Hadi bakalım başlayalım. Ha, Ayça'ya bir selam yine.
Merhaba.
Merhaba, yine el sallıyor size. Siz görmüyorsunuz ama hissedin. <laughs> Ben onu taklit ediyorum böyle. Ee, Ayça var kamera arkasında ve bu videoda bir sürü eski videoma selam çakacağız. Aslında o soruların cevapları kanalda var. Bunu hep söylüyorum. Sıkıldığınızı biliyorum ama ben ne kadar sıkıldım siz düşünün yani. Hep aynı sorular ve cevapları var. Hep aynı sorular, cevapları var kanalda. Bakalım biraz eğlenceli olacak. Biraz tabii ki de yanıt da vereceğim. Sadece dalga geçmeyeceğiz. Güzel bir video bizi bekliyor. Çaylar kahveler hazırsa başlıyoruz. Saçım hakkında yorumları <laughs> sonra konuşacağız. Şimdi dur. Şimdi sakin olun. Şimdi konuşmayacağız. Biliyorum, biliyorum. Ne yaptın kendine diyenler sakin olun. Oku, evet, ilk soru.
Çok sıkılmış piercing toplarını nasıl çıkartabiliriz?
Şimdi kötü espri yapmayayım değil mi?
Hayır.
<laughs> Tamam. <laughs> Çok net oldu. Hayır. Espri istemiyoruz.
Hayır istiyoruz ama çok kötü olmasın.
Ama çok sıkılmış piercing topu deyince hani git dolaştır bir elinden tut dışarı çıkar hava aldır diyeceğim. Olmayacak.
Olmadı.
Az sıkılmış <laughs> olsa evde otur derdim. Evde kal. Hashtag. Ama demiyorum. Ya ne diyeyim ki buna? <laughs> Yani çevireceksin çıkacak şimdi. Ya bazı sorular çok şey. Bekliyorlar ki kaynar su dök üstüne o bir yumuşasın. Hani öyle bir şey yok. Hani çok sıkılmışsa piercing topu önerim nazikçe bir tarafını tut. Neresi bilmiyorum işte neresi ise. Piercingin bir ucundan tut. Diğer topunu çeviriyorsun ya. Yavaş yavaş çevir. Çıkacaktır. Yani vida çeviren, tornavida vida ilişkisini bilen herkes bunu yapar ama tabii ki kimse bilmiyor. Özellikle yeni jenerasyon torna mı vida? <laughs> O ne falan. Ya çünkü hani tornavida da öyledir ya. Yani yalama yapmaman lazım. Tutacak vidayı tornavida. Marangoz yüz bir. Ki dönsün.
Ama bazen diş atlıyor gibi oluyor herhalde.
İşte diş atlama, saçmalama.
Çıkmıyor.
Piercing topundan bahsediyoruz bu. Ne kadar saçma bir yorumdu ya.
Ya bunu ama yani o yüzden de bunu kişi, yazan kişi o yüzden yazmıştır.
Yok yok biliyorum bu sorunu yaşıyorlar ama o zaman da diyorum ki imitasyon almayın abi. Sonra yok topu niye çıkmıyor? Yok orası niye şöyle oldu? Ya bu tabii hep dandik piercingde olmaz. Normal piercingde de olur takılma. Çapak olur üretimde sonuçta milimetrik şeyler. Bir çapak olur. Çapak dediğimiz şey Baya şu an ben <laughs> marangozlara konuşuyorum. Onlar beni anlıyor mesela. Çapak dediğimiz şey o vida şeyi var ya sarmalı. Orada mesela bir metal parçacığı tozu kalmıştır. O zaman e, tam çıkmaz, tam oturmaz falan. Bunlar olabilir bütün piercinglerde. E, yapmanız gereken şey sonuç şu. Sabit tutuyorsunuz, yavaş yavaş çeviriyorsunuz. Burası sabit kalırsa bu illaki çıkacak. Ama aşırı güç uygulamayın, yırtmayın, kanatmayın. Bir de hiç olmuyorsa bir piercingciye gideceksiniz. Düzgün bir piercingciye. O size yardım edecek. Mevzu bu. Başka bir tekniği falan yok bu işin. Yani elinde çünkü senin pens falan yok. Hani benim ekipmanlarım da yok. Ki benim ekipmanlarım da gerek yok. Buraya gelen insanlar biliyor. Ben o ekipmanları neredeyse hiç kullanmıyorum. Her şey var bende. Ama elimle yaparım. Eldiveni tak. Ha bu arada eldiven takabilirsin. Tek trik bu olabilir. Pudralı bir eldiven tak. Top elinden kaymaz. Daha ne diyeyim abi? Dövme muhabbetleri diye bir seri yaptım. altmış bölüm. Şimdi diğer sorularda da hep o bölümlerden işte on ikinci bölümü izleyin. Bu sorunun cevabı on ikinci bölümde var falan diyeceğim. Ben diyeceğim abi. Çünkü bu anlattıklarım şu an hepsi var. Çektim. Sen izlemiyorsun. Yapacak bir şey yok. Bu, burada bu arada benim üzüntüm acayip büyük. Çünkü hani bu jöleli saçlarıma <laughs> rağmen <laughs> on beş sene sonra ilk defa jöle sürdüm.
Hak etmiyorlar.
Çaktırmayın. <laughs> Hak etmiyorlar. Çok üzülüyorum ya, düşünsenize yani herkese bilgi verici, bedava bilgi verici bir de yani. Piercingci yetiştirir kadar bilgi verici. Yani piercingciler bu kadar bilmiyor. Bilgi verici video çekiyorum, izlemiyor. Ya abi ne yapayım yani? Ben dedim kardeşim bitti, geçmiş olsun. Sonra bana demeyin yani abi sana Instagram'dan yazdım, cevap vermedin. Ya günde yüz tane iki yüz tane mesaj geliyor. Daha da gelecek artık YouTube büyüdükçe. Mümkün değil. Ama ben bunun için sana ne yapmışım? Bir kanal kurmuşum. Bu kanala gir, izle. Bitti. Hani yine var. Ben sana yine yardımcı oluyorum. Ama birebir de yani gelip evine de <laughs> piercingin mi şey oldu?
Piercing açılır.
Piercingin sıkıştıysa hadi bakalım falan diye. Numara böyle kartvizit falan yani.
Alo piercing.
Anladın mı? Bedava. Hayratına. Hayratına piercing. Nasıl? Güzel stüdyo ismi. <laughs> Çok gülme, devam. İkinci.
İltihaplanma karşı ne yapabiliriz? Yani iltihaplanmaya karşı ne yapabiliriz?
Bir de evet yani <laughs> yazılar çok acayip. Tamam hızlı dönemde yaşıyoruz da yani cümle kurmuyorsunuz. Çok acayipsiniz ya. İltihaplanmaya karşı. Heh, bak hazırlandım. Ben, ben kendi videolarıma hazırlanıyorum ya. Piercing'de enfeksiyon. Dövme muhabbetleri bölüm kırk beşte bunu anlattık. Videonun ismi Piercing'de enfeksiyon. İzleyin, öğrenin. Ee, yapılacakların detayını orada anlattım. Devam.
Piercingimde ufak topçuk çıktı ve asla geçmiyor.
Hemen bakıyorum. Neredesin? Bölüm on bir. Piercing keloid. Keloiddir o topçuk. Her videomun altında bir topçuk kelimesi var. Abi bir topçuk çıktı. Abi bir sivilce çıktı. Abi bir böyle oldu. Geçmiyor, geçmiyor, geçmiyor. Piercing keloidi videosunu izle.
Geçecek. Orada zaten her şeyi anlatıyorum. Tamam. Bölüm on bir. Dövme muhabbetleri. Bütün seri, serinin adı dövme muhabbetleri zaten hep. Devam.
Tragus piercing için çeşit bulmak çok zor. Hangi piercingleri takabiliriz? İlla özel tragus piercing mi olmalı?
Ha, bu, bu işte cevaplanabilecek bir soru. Çünkü bununla ilgili bir video çekeceğim. Hala çekmedim. Çünkü izlenmiyor. Ben bu arada bugün atarlıyım. Öyle abi.
Jöleli saçlarından sonra sorumlusun.
Öyle abi. Ben iki sene boyunca e, hatta iki bin on beşte kuruldu kanal. Çekmişim bilgi videoları, çekmişim bilgi videoları, kimse izlememiş, kimse destek olmamış, abone olmamış, like atmamış, bilmem ne. Dövme Muhabbetleri programına başla-, başlarken şunu demiştim ben. yüz bölüm yapacağım. Hatta videonun içinde de diyorum yani oradaki videoların. yüz bölüm yapacağım. O böyle bir külliyat diye kalacak. Dövme ve piercing ile alakalı Türkiye'de değil, altyazı falan yapılırsa dünyada da kim ne öğrenmek istiyorsa muhabbet eşliğinde, tabii benim üslubum eşliğinde, yani sıkıcı sıkıcı değil böyle. E, gülmeli ya da ağlamalı neyse muhabbet eşliğinde videolar yüz tane diye bir hedefim vardı. altmışıncı bölümde bıraktım. <laughs> Sonra Survivor çektim. Bak otuz bin abone olduk. Anladın mı? Küsmeseydim bu videoyu da çekecektim. Bu çok önemli bir video. Kimse bilmiyor Türkiye'de. Kaşa ne takılır, göbeğe ne takılır. Kimse derken piercingcileri de dahil ediyorum. Çok acayip. Yani labret, e, yani dudağın şu bölgesine de labret denir de piercing'e biz labret diyoruz, o piercing'e. E, çubuk gibidir. İşte o nereye takınıyor? Takılıyor. Ban-, takınıyor. <laughs> Banana bell, banana bell, e, nereye takılıyor? Kaş piercingi diyoruz biz Türkiye'de ama on sadece kaş değil, bir sürü bölgeye takılıyor. İşte efendim iki toplu ay şeklinde ya da nal dediğimiz nereye takılıyor? Horseshoe ya da nal, işte ne dedi, ne diyorsak o nereye takılıyor? Tek toplu halka, tam halka, Allah Allah falan. Bunların hepsini anlatmak istiyorum ama işte izlemiyorsunuz. Yapacağım. Yani idealim net yapacağım ama kanal biraz daha büyüsün. Bir geniş kitleye hitap edelim, yapacağım. O yüzden bir şey de diyemiyorum ama şunu diyebilirim. Tragus piercing hakkında çeşit bulmak zor demiş ya. Trendyol mağazamızın linki aşağıda. Orada hemen girip mağazaya, yani kaç çeşit vardı en son altı yüz yetmiş mi? Öyle bir çeşit var yani. Türkiye'nin en büyük piercing kataloğu. Girip titanyum ve cerrahi çelik hariç ürün satmıyorum bu arada. Girip hepsine bakabilirsin. Ürünlerin altında milimetresi, boyutu, yani kalınlığı, boyutu, hangi bölgelerde kullanılacağı hepsi yazıyor. He, baktın bulamadın mı? Ya da yine de sor mesela Tragus'ta kullanılıyor mu diye. Al benim Trendyol'dan o şeyimi, ürünümün linkini ya da screenshot'ını at bana Instagram'dan. Abi bunun siparişini vereceğim. Buramda kullanılır mı? Ben hemen yanıt veririm tabii ki. Tabii ki derim. E, ya da şunu kullan derim falan filan. Tamam. Onu da söyleyeyim. Bir de bu konuyla ilgili de şunu diyeyim. Bugün bayağı her şeyi aydınlatacağımız bir gün oluyor. Çok güzel oluyor. Çok mutlu oldum ben. Piercing'den de bağımsız bir bölüm olacak yine.
Jöleme rağmen. Çok kötü ya. Neyse sakin dur. Sonra konuşacağız, o konuya girmeyelim. Şimdi Trendyol falan reklamı yapmıyoruz. Benim mağazam bu arada yani. Mağaza benim. <laughs> Yani Karınca Piercing adı. Karınca Tattoo adı. Daha önceki videolarda geçen sene mesela N on bir ile çalışıyordum. N on birde mağaza vardı. Şimdi Trendyol'a taşındı. Bazıları şey diyor. E abi N on bir diyorsun. Videoda N on bir diyorum. Yok N on birde. Abi ben anlamıyorum ki sizi. Açıklamayı niye okumuyorsunuz? Altta videoların altında açıklama kısmında yazıyor. Trendyol mağazası linki de var. Bas gir. <laughs> Yani bugün Trendyol, yarın ne bileyim ne olur?
Amazon.
Amazon, <laughs> Amazon olmaz bence de. Amazon olur. Hepsi burada olur. Gitti gidiyor olur. Yani hepsi olabilir. Ee, önemli olan mağaza. Karınca Piercing ya da Karınca Tattoo. Mağaza ismi aynı. Ee, bir de bu tip şeyler için madem ilgileniyorsun Instagram'dan takip et mesela.
Evet, sen Instagram'da zaten sürekli paylaşıyorsun.
Tamam. Paylaşmama gerekiyor ki profilde yazıyor. Yani şey gibi bana diyor ki abi işte neredesin? Ben buradayım, sen neredesin? Yani <laughs> Instagram'da Kadıköy yazıyor orada. Bütün her yerde konum var. Tabii randevu almadan gelmiyorsunuz, o başka. O kadar üşeniyoruz ki bazı şeylere. E yapacak bir şey yok. Üşeniyorsan o senin ayıbın, benim ayıbım değil. Hadi devam edelim, çok konuştuk.
Kaş piercingimizi on beş yıl kadar uzun süre çıkartmazsak ne olur?
Küflenir. <laughs> Yosun tutar. <laughs> Batık olur. Titanic olur. Titanic. <laughs> Yok ya bu arada bir şey olmaz. Eğer titanyum ya da cerrahi çelikse hiçbir şey olmaz. Ama arada bir çıkar <laughs> yani. Bir hava alsın, kokmasın. Yani koku yapabilir bu arada sahiden. Hani on beş <laughs> sene çok yani, anladın mı? Orada birike birike tortular, bütün kir pas. Duş alsam bile hepsi çıkmayabilir. Ee, sürekli piercingin çıkmasını önermiyorum. Ama yani on beş sene de çok tabii yani.
Arada bir bayramda falan.
Bir senede benimki gibi mesela kulak mememi en son iki bin <laughs> kaçta çıkarttım acaba? iki bin on altıda falan. Aa yok, bu sene çıkartmıştım bir kere. O da şey çektir, röntgen çektirecektim diye. <laughs> Hadi devam.
Piercing nasıl steril edilir? Mesela dışarıdan yeni piercing aldım, nasıl temizlenir?
Bununla ilgili de bir video yapacağım. Otoklav e, sterilizasyon aletidir. Bizim stüdyomuzda da var. Hatta şurada tam şu odada. Onu hatta aa, evet şeyde göstermiştim stüdyo turunda değil mi?
Evet.
Stüdyo turu videosunda bakın ilk dakikalarda var. Öyle bir alet, şöyle bir fırın gibi alet. Genelde hastanelerde e, falan olur. Dişçilerde bile küçüğü oluyor değil mi onun?
Evet.
Büyük olmaz çünkü hayvan gibi bir şey.
Yok yok, onların aletleri de küçük zaten.
Küçük oluyor. E, bizde böyle bir otoklav var. Bu sterilizasyon, yani yüzde yüz steril etmesine yarıyor. Sterilizasyon, dezenfeksiyon arasındaki farkı anlatacağız. Belki de Ayça anlatır. Uzmanlık konusu.
<laughs> Esnaf.
Ne, <laughs> neydin sen? Moleküler biyolog.
Öyle diyelim.
Öyle bir şey yani.
Orada buluşalım.
Orada buluşalım. Belki beraber anlatırız öyle bir. O tabii ki benden çok daha bilgilidir ama ben de mesleki olarak e, anlatırım. Mesleki yönünü anlatırım. E, steril etmeniz evde mümkün değil. <laughs> Yani teknik olarak mümkün değil. Sterilizasyon kelimesiyle. Değil mi?
Evet.
Ne?
Ee, ama dezenfekte edebilirsin. Nasıl yapabilirsin? Yani ilkel yöntemler ama dezenfektan işte artık tanıyoruz ya o dezenfektanı. Onu da yeni tanıdık bu arada.
Aynen.
Ya ben, ben kendi stüdyo yani dövme işine girdim gireli bu dezenfektan bizim başucumuzda yani. Her şeyimize kullanırız. Türkiye yeni tanıyor. Yani <laughs> bize diyor ki dezenfektan var mı diyor mesela bir gelince. Ben yeni almadım ki, zaten vardı bende. Hani ben bir tek maske aldım yani. Her şey zaten vardı dezenfeksiyonla ilgili, eldiven bilmem ne.
Eldiven.
Hatta o dezenfeksiyon şeylerin yüzey dezenfeksiyonu ve e, el cilt dezenfeksiyonu falan diye ayrılır bunlar bilmem ne. Neyse arkada böyle yapıyor.
<laughs> Ben çünkü labda kendim hazırladığım için kendime, yüzey için.
Sen, sen biliyorsun da işte insanlar bilmiyor. O yüzden evde anca dezenfeksiyon şeyiyle, sıvısıyla e, onu mıncıklayabilirsin. Kolonya işe yarayabilir gerçekten. Kolonya e, elli derece yukarısı yani daha iyi olur değil mi? E, falan filan. Çok da bir şey yapamazsın evde yani. Batikon belki bir nebze yarayabilir. Bunların hepsi bir nebze ama steril etmez asla. Devam.
Cerrahi piercingler yerine gümüş küpe kullanmak sağlıklı mı?
Nine. Bak saçım uç, uçuştu mu? Titanyum, cerrahi çelik. Bu ikisi piercing'de kullanılacak en yukarıdaki maddelerden biri. Gümüş onun bir tık altında. Hatta iki tık altının da altında. Kullanma. Yani kullanacaksan kullan. Zevk senin tabii ki ama bununla ilgili hatta bir espri yapmıştım. Gümüş çok seviyoruz abi. Dövme muhabbetlerinde bir bölümde anlatmıştım bunu. Gümüş, gümüş abi benim ya benim vücudum kabul etmiyor. Ya sanki var ya Birmingham Sarayı'nda bir kat onun. <laughs> Benim vücudum gümüş harici kabul etmiyor. Bu arada hepimiz öyle. Benim arkadaşlarım da öyle, ailem de öyle. Bütün yani Türkiye'deki bütün insanlarda bu cümle var. Yani şeyinde çip olarak geliyor yani, anladın mı? Gümüş harici kabul etmiyor. Niye gümüş kullanıyorsun?
E çünkü gümüş daha böyle daha güzel olabiliyor dizayn olarak.
Ha, design olarak güzel olabiliyor. Evet, o zaman sen bilirsin de hiç değilse delindikten sonra ilk bir sene genelde titanyum cerrahi çelik kullan diye düzelteyim lafımı. İlk bir sene çünkü iyileşme süresi. Bununla ilgili hemen Piercing Materyalleri isimli videomu izleyebilirsiniz. Bölüm kırk sekiz. Devam.
Abi tragus yaptım parantez içinde tabancayla. Apse yaptı bir aydır şiş, ne yaparsam iner geçer iyileşir.
Çıkart. Yahu hemen. Konuşmayacağım bununla ilgili. Tabancayla delim neden yapılmamalı? Videonun ismine bak. Spoiler veriyor. <laughs> Tabancayla delim neden yapılmamalı? Bölüm yirmi iki. Devam.
Sorulabilecek bütün soruların cevabı var zaten şef.
Teşekkürler. Arkaya bir alkış. Teşekkürler. Teşekkürler. Canımsın. Galiba bunu Berdan mı yazmıştı bizim e, kar- karınca ailesinden.
Onun tarzı zaten daha çok.
Ya böyle çocuklar var, böyle arkadaşlarım, kardeşlerim var. Çok güzel insanlar. Bütün videoları izleyen böyle dizi tadında. E, çünkü her şey sadece piercing dövme değil, muhabbet ediyoruz, hayat hakkında konuşuyoruz falan filan. Ve yani bu insanlara bayılıyorum. Bak çocuk nasıl yazmış. Ya iyi ki de bu yorumu almışız. Yani süpersin, süpersin. Gerçekten bütün soruların cevabı var. Devam.
Hazır mısın?
Evet.
Septum burun düşmesi yapar mı? Doğru mu yani? Hani doğru mu yani?
Yahu. Eşofmanlı Şevket Hoca gibi konuşacağım şimdi. Güldür Güldür'de bir karakter var ya. Biz bunu bardakla anlattık. Biz bunu tişörtle anlattık. Biz bunu şifonyerle anlattık falan. Abi <laughs> yani <laughs> yani düşmez. Ya ne düşmesi ya? Ya bu, bu ne yer çekimi korkusu? Yani <laughs> düşmüyor. Düzgün bir yerde delinirse düşmez. Kötü bir yerde delinirse de düşmez. Düşmek ne demek? Falan filan. Abi bu, yani öyle bir bulut var ki böyle kara bulut. Ya nereden duyuyorlar bu lafları ve bir duyuyorlar burun düşmesi. Yani sekiz senedir bu lafı duyuyorum. Burnum düşer mi? Kaşım düşer mi? Hayda düşer mi?
Ama öyle bir yaygın bir şey var. Helix için de var.
Değil, anlattık abi. Ne, ne sormuş? Septum mu sormuş?
Septum.
Septum hangi bölüm? yirmi üçüncü bölümü izliyorsun. Septum piercing. Devam.
Genital piercing hakkında biraz bilgi verebilir misin acaba rica etsem? Pek bir bilgi yok maalesef.
Keşke. Ben daha meme ucu piercing hakkında video çektim. Ama delimini çekemedim mesela. Çekemiyorsun. Yani kadın çekersem olmaz diyorsun. Kadın memesi çünkü işte Türkiye falan filan. Anladınız. Erkek memesi çeksen abi er, yine diyorsun. Yani sonuçta meme. Yani anladın mı? Hani erkek de olsa meme. Çünkü öyle bir algımız var bizim. Ya daha delim videosu çekemiyorum meme ucunun. Meme ucu diyorum ben. Meme ucu. Hepimizde iki tane var. Gerçi genital de hepimizde genelde var. <laughs> Ama yani meme ucu genital bölgede değil bu arada, haberiniz olsun.
Nerede?
Cinsel organ değildir meme. Meme cinsel organ değildir. Değil mi?
Değil.
Yani, e, ondan o, sevgili hocamızdan onay alayım da. E, yani genitali nasıl çekeceğiz düşünün. Delimini değil, konuşmasını bile nasıl çekeceğiz? Bizde daha Türkiye'de bazı kelimeler söylenmiyor ya. Yani <laughs> filmlerde bazı kelimeleri sansürlüyorlar ya. Ya geçen Harry Potter'da büyü mü ne sansürlemişlerdi? Büyü kelimesini. Ne diyeceğiz baba?
Yayınlamasalar mı?
Yani <laughs> evet.
Yani.
Yani anlatabiliyor muyum? Konuşmaya gerek var mı üstüne? Konuşmaya gerek yok. Ben istiyor muyum? İstiyorum. Mesleğim bu ya. Piercing abi, genital bölge. Tabii ki normal bir şey benim için. Herkes için de normal olmalı. Ama inşallah bir gün diyelim. Devam.
Meme ucu piercingi gibi hassas noktada bulunan piercingler, nokta diye düşünüyorum, orada bir kısaltma var.
Evet.
Kilo alıp verme durumunda deforme olur mu?
Şimdi önce cevabı söyleyeyim. Genelde hayır. Ama ne kadar kilo aldığına bağlı. Erkek mi kadın mı olduğuna bağlı. Vücut yapısına bağlı. Bunların hepsine bağlı. Ama genelde meme ucu yani böyle elli kilo falan alırsan anca hani böyle abartı bir şey olur. Onda da deformasyon dediğim yani mesela azıcık şöyle yamulursun meme yapısı değişeceği için falan. Ee, ya da bir sarkma olacağı için erkek de kadın da ikisi için de bahsediyorum. Erkek memesi de sarkıyor biliyorsunuz. yüzde doksan dokuz olarak bir sıkıntı olmaz diyelim. Meme ucu hakkında da bir video hemen Bölüm otuz üç meme ucu piercingi. İzleyiniz lütfen. Devam.
B C B abi, en çok hangi piercingi yakıştırıyorsun? Herhangi birine. Parantez içinde.
Oh be, güzel bir soru sonunda. B C B abi diyen ağzını yerim. Tragus <laughs> çok seviyorum. O videoda hatta söylemiştim. Hangi video? Tragus piercing hakkında bilinmeyenler. Hemen bakıyorum. yirmi dört. Bölüm yirmi dörtte hatta bunun esprisini yapmıştım. O zaman kamera arkasında Esin vardı tabii. Sen, hey gide, şimdi kaldık bunlara.
Hey gidi. What can you do sometimes?
Yeah, sometimes in the tabela, look at the. Evet, Tragus seviyorum gerçekten. Tragus çok estetik bir bölge. Herkese, kadına, erkeğe, herkese, yaşlıya, gence yakışıyor. Tragus delmeyi de seviyorum. Bilmiyorum. Gerçekten hani me- mesleki olarak da bakınca, dışarıdan da bakınca her türlü burası benim için özel bölge dediğim gibi. Tragus çok seviyorum. Devam.
Piercing falan herkes sorar, sen nasılsın, iyi misin?
Çok tatlı ya işte bak gördün mü? Cansın can. Kim bu bilmiyorum ama teşekkür ederim. İşte iyi olmaya çalışıyoruz. Böyle atarlanıyorum falan. YouTube, <laughs> YouTube büyümüyor falan diye böyle gidiyoruz. Instagram'da story falan atıyorum. Ha, aa demedik değil mi hiç? Instagram'da kişisel sayfam Bahadır Cem B. Onu takip edin. Karınca Tattoo'yu da takip edin Instagram'da. O da benim sonuçta ama o, o iş hesabı. Bir de bu kanala tabii ki abone olup bildirimleri açın. Artık her hafta iki video geliyor. Hatta bazen üç gelebilir. Ona göre o zil tuşuna basın ki size bildirim gelsin, kaçırmayın. Devam.
Abi kaş piercingi yaptırınca kaşın düşme olasılığı yüksek mi?
Tamam, şimdi ciddi bir cevap vereyim. Çok düşük. Bunu da çok detaylı anlattım. Detaylandırmayacağım ama şunu söyleyebilirim. İyi bir yerde delinirse ve iyi bakılırsa neredeyse mümkün değil. Neredeyse mümkün değil. O yüzden çok bunları düşünmeyin ama siz yine elinizden geleni yapın. Bir de şöyle bir şey var kaş piercinginde. Darbe alınca bir sıkıntı olabilir. Düşme değil de bir sıkıntı olabilir. Hani şöyle hafif bir düşmeden bahsediyor herkes. Bu arada sadece kaş için bu düşme olayı olabilir. Burun için falan olmaz. Haberiniz olsun, septum için olmaz. Tabii şaşırtabilir. Türkiye'deyiz. <laughs> Şaşırtılabilirim yani. <laughs> Çok acayip delimler görüyoruz. Neler görüyorum ya? Tabancayla göbek delen gördüm ben, anladın mı? Daha neler gördüm. O yüzden <laughs> hani burada şaşırmıyoruz artık. Ama bir sıkıntı olunca piercingi çıkartırsan yine sorun yok. Yani ısrar etmezsen orada dursun diye sıkıntı yok. Çıkart at. Ama bunu yapmak yerine iyi bir yerde deldir ve iyi bak. Kaş piercingi videomuz bölüm kaç? Bölüm otuz bir. Kaş piercingi. O videoyu lütfen izle. Devam.
Industrial piercing ne zaman gelecek Cem abicim demiş. Sonra random gülmüş.
Diyemem. Canım benim, öpüyorum kocaman. Endüstriyel yani köprü piercing videosu demin dediğim gibi gelmedi. Ee, aslında onu onunla ilgili esprimiz vardı dövme muhabbetlerinde hatta. Ee, böyle bir kız vardı. E, habire köprü yazıyordu videoların altına yorum olarak. Köprü. Yani başka hiçbir şey yazmıyordu. Köprü. Hani köprü çeker misiniz? Köprü çek. Ki bu arada en nefret ettiğim şeydir emir şeyi. Sen kimsin yani? <laughs> Sen bak atarlanın. Oğlum bende bir lazlık mı var lan? <laughs> Sen kimsin ha?
Hayır canım.
<laughs> Öyledir ya, benim çok Laz arkadaşım var. <laughs> Böyle bir anda kendi konuşunca atarlanır böyle. Sen kime diyorsun sen çek? <laughs> Kimse yok ha.
Vallahi öyle. Kendi kendine yükselir. Vallahi bende de o var değil mi? Böyle kendi kendime yükseliyorum.
Yani bir asabilik bazen oluyor.
Kendi kendine ama böyle içten geliyor.
Evet.
Normal gülerken böyle sen ha <laughs> falan diye böyle.
Sen hayırdır?
Olabilir. Yarı half blood e, Laz olabilirim. Ne diyordum? Unuttum ne diyeceğimi. Köp Heh tamam.
Köprü yazan kız.
Köprü köprü yazıyordu. Biz de dalga geçtik Dövme Muhabbetleri programında. Dedim ki tamam, ne dedim böyle yüz bin abone olunca mı dedim? elli bin abone mi? Hatırlamıyorum. Belki de on bindir. Tamam ya çekeceğim falan dedim. Sonra kaynadı gitti çünkü Dövme Muhabbetleri serisine devam etmedim. altmışıncı bölümde bıraktık. Ee, ama bir gün devam edeceğim. Onu yüze tamamlamak istiyorum gerçekten. Bakacağız. Bakacağız.
Belki delim olabilir.
İlgi. Belki delim, evet delimi çekebilirim. Çünkü delim videolarına azıcık ilgi var. Onu da bahsetmiş olalım konu açılmışken. Azıcık ilgi var ama çok yok. on küsur tane piercing delim videom var. on dört falan galiba. Ama kolum falan girebiliyor araya delerken. Onu, onun nedeni de girecek.
E girecek ama yani.
Aslında daha profesyonel çekebilirsin ama onda da anlayış istiyorum. Bir tane kamerayla çekiyoruz. Şu anki kamerayla. Hani ekipmanımız yok. Hani bunu da zar zor aldım yani. E, geçen sene aldık. Zor şartlar altında gerçekten çekiyoruz. Şimdi ajitasyon <laughs> yapmayayım küçük Emrah gibi ama hani bir tane daha burada olsa hem buradan hem buradan her açıdan göreceksiniz. İ- İleride inşallah olur. Bunların hepsi işte kanalın büyümesine bağlı. Yani anlatabiliyor muyum? Şu an tamamen e, gönülden, duygusal olarak çektiğim videolar. Hiçbirinden ne bir sponsor geliyor ne bir şey. Yani bunu ben bu arada beni tanıyanlar biliyor. Yani direkt söylerim. Geçen de dalgasını geçtim ya. Buraya böyle derim ki biz burada sponsor aldık falan. Anlatabiliyor muyum? O yüzden ya bir gün alacağız biliyorum da artık ben yetmiş iki yaşına gelince alırsak da sıçayım <laughs> öyle iş, anladın mı yani?
Alacağız ama.
<laughs> Neyse.
Ya bu bizim totemimiz ya. Her videoda ne zaman sponsor gelecek deyince bence gelecek.
Ya yok ne zaman değil de mevzu. İnsanlardan anlayış bekliyorum. Çünkü çok kaba şeyler yazan var ya. Ya ne bu kadar nefret dolusunuz anlamıyorum. Manyak mısınız oğlum siz? Yani bir de bu yaşta ne nefreti lan? Adam on yaşında, on beş yaşında, yirmi yaşında. Ya sen, sen kim? <laughs> Sen bana yine
Sen hayırdır?
Artvinliyim aslında falan <laughs> diye böyle. Artvin'i de çok severim bu arada. Bütün Hopa'ya, Şavşat'a <laughs> falan diye. Gerçekten severim lan, ne var? Neyse devam. Ha, piercing delim videoları da oynatma listesi. Aşağıda bu arada açıklama kısmında var. Kanalda girip oynatma listelerinden bulun, izleyin. üç dakikalık falan kısa videolar böyle. İşte kaş delimi nasıl yapılır, ne bileyim burun, burun, tragus, bir sürü bölge var.
Tragus. Dil var.
Dil var, yenisi de gelecek. Hatta yakın zamanda planlıyorum. Haftaya gelebilir bir tane yeni. Devam.
Burun piercingi ortalama ne kadar sürede kapanır çıkarırsam?
Güzel soru. Çok çabuk kapanır. İç taraftan. Mukoza doku olduğu için değil mi?
Doğru.
<laughs> Doğru, bak onay veriyorum. E, iç taraftan kapanır. O yüzden bazen birkaç saatte bile kapanabilir. Ama böyle yıllarca takınca yani birkaç gün, birkaç hafta boş kalırsa kapanmayabilir ama o kadar yani, anladınız mı? Yani helix ya da başka kaş maş gibi değil. Oralar kolay kapanmaz. Hani anlatabiliyor muyum? Çat açarsın acıtmadan. Ama burada ı-ı. Ee, bunun hakkında da çok detaylı bilgi için hemen <coughs> Yakın gözlüğümü getir. otuz beş, bölüm otuz beş burun piercing videosunu izleyin. Devam.
Piercing fail videosu çeker misiniz?
Ay çok isterim be. Çok isterim de bilmiyorum nasıl olur ya. Haklarını falan hani biz sonra şey yemeyelim. Bilmiyorum, ben istiyorum piercing fail videolarını çekmek. Belki yakın zamanda gelir. Şöyle biraz daha açılsak rahatlayacağız ya. Vallahi böyle bir kasvetli bir durumumuz var. Çünkü dediğim gibi az izlenmeler beni de yoruyor. Devam.
Bitti.
Aa bitti mi?
Bitti bitti.
Uh, vallahi yorulduk ha, değil mi? Vallahi keyifli bir video oldu. Ee, videoların uzunluğu sizce nasıl? Yorum videolarına devam edeceğiz. Dövme yorumları videolarına. İşte N B A videoları, futbolcuların dövmeleri, ünlülerin dövmeleri, takipçilerimin dövmelerini yorumluyorum.
Formula.
Formula bir gelecek yakında. Bunların hepsine devam edeceğim. Hatta bölüm iki, bölüm üç diye gelebilir. Ee, o yüzden sıkı takip edin. Eski videoları da bol bol izleyin. Orada duruyor, sizi bekliyor, söyleyeyim. Benim videolarım günlük değil yani. Aa, dün yayınlanmış izlemeyeyim deme. Geçen sene yayınlandıysa da izle. Benimki güncelliğini kaybetmiyor benim videolarım. Ee, o tarz videolar çekiyorum. O tarz. Şu jöle hakkında bir konuşalım artık değil mi kapatırken? Çok kötü çünkü, özür dilemem <laughs> lazım insanlardan.
Aslında çok kötü değil.
Az kötü. Pekala, videoda bahsettiğimiz şu iki oynatma listesini şöyle screenshot'ını nereye, şuraya koyayım ben. Dövme muhabbetleri, hatta dövme muhabbetlerinin piercing ile alakalı bölümlerine özel oynatma listesi var. Direkt ben onu koyayım. Bütün dövme muhabbetleri değil, onu koyayım. Onu izleyin. Bir de piercing delimi, piercing yapımı. O videolarımı izleyin. Ee, piercingle alakanız varsa kesinlikle izlemeniz gerekiyor. Size faydası olacağını düşünüyorum. Onun haricinde kanala abone olmayı, yorum yazmayı, beğenmeyi unutmayın. Desteklerinizi tabii ki bekliyoruz ve Instagram'dan beni takip edin. Kendinize cici bakın. Haftaya, haftaya bile değil, bir iki gün sonra yeni video ile görüşeceğiz. Şimdilik bay bay.
O kadar jölenin ağırlığından terlersin tabii.
Güzel güzel. Bak böyle Instagram'da bir tane fotoğraf paylaşayım şimdi. Böyle güzel fotoğrafları paylaşıyorlar.
E paylaş tabii canım.
Değil mi? Olayı o zaten.
Sen de güzel bir adamsın.
<laughs> Tövbe de öyle bir şey değilim ben.
Paylaş tabii.
Çarpılırsın. Kapat.
Kapatıyorum.